Yoldan çekilin, Titan televizyon adam geliyor.
Senin gibi büyük birisini nasıl bu taş mezara koyarız?
Kenara çekilin, kenara çekilin. Çok büyük kendisi. Nasıl sığdıracağız buraya? Ah!
<laughs>
Seni çok özleyeceğiz eski dostum.
Huzur içinde uyu. Hep kalbimizde yaşayacaksın.
Zombiler mezarı kapatın. Rahmetliyi daha fazla üşütmeyelim.
Hadi baba kapat mezarı.
<laughs> Titan televizyon adam, hep yaşayacaksın. Huzur içinde uyu. <laughs>
Onu hiç unutmayacağız.
Seni çok özleyeceğiz Titan televizyon adam. <laughs>
Hadi çiçekleri koyalım.
Bunu ona kim yaptı? Kim öldürdü onu?
Sen mi yaptın Titan G-Man?
Eskiden düşmandık ama böyle bir günde benden nasıl böyle bir şey bekleyebilirsiniz?
Artık ortak bir düşmanımız var. Kavga etmemeliyiz. O her kimse bulup işini bitirmeliyiz.
Titan mafya şibidi tuvaleti zehri işe yaradı. Geceden sabaha göremedi garip. Titan mafya şibidi tuvaleti bilgilendirmeliyim. Çok sevinecek.
Bu mafya şibidi tuvalet, yerinde kal, kaçma.
Titan G-Man roketini at.
Roket bombardımanı. Ben sizin dostunuzum, anladınız mı? Kaçtı sizi yüzünüzden mafya şibidi tuvalet.
Bu mafya bizi gizli gizli izliyordu. Her şeyi duymuş olmalı.
Zombiler hazırlanın, içeri girin. Sizin için hazırladığımız silahları kuşanın.
Böyle bir günde yaşadığımız şeylere bakar mısın? <laughs>
Baba hala anlamadın mı? Mafya şibidi tuvalet bizi de öldürecek.
Hayır, Titan televizyon adamın intikamını ondan alacağız. Televizyon adamlar, silahlar nerede? Arkada sandıkta. Tamam, sağ ol. Titan mafya şibidi tuvalet baba, görev başarılı. Babacım duy beni.
Hoş geldin çocuğum. Duyduklarım gerçek mi?
Evet babacığım, hepsi gerçek. Senin dediğin gibi zehiri suyuna karıştırdım. İçti, sabah göremedi, geberip gitti.
Aferin sana, seni ödüllendireceğim.
<laughs> Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Titan Saat adamın hiç hoşuna gitmeyecek. Bizi bulduğu zaman hepinizi yok edecektir. Sizin vücut parçalarınızı iyi paraya satacağım. Zaten canlı olmanız benim için önemli değil. Ne yaptığını sanıyorsun?
Hey Titanlar, bizden tam olarak ne yapmamızı istiyorsunuz?
Zombiler, beni iyi dinleyin. Minecraft dünyasını bizden daha iyi biliyorsunuz.
Siz araştırma yapacaksınız.
Mafya şibidi tuvaletin izini bulmalısınız.
Bu konuda size yardım edebilirim. G-Man Skibidi Tuvalet. Emret patron, ne dersen yapmaya hazırım. Çocuğum, etrafı uçarak gez. Mafya Şibidi Tuvalet'in kalıntılarını araştır. Anlaşıldı.
Hadi zombiler, G-Man gitti bile, siz de gidin.
Pekala ama nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Ya nereden başlayacağımız belli işte. Önce şu yakın çevreye bir bakalım.
Doğru diyorsun.
Bakın siz şunlara hele. Bizi bulabilmek için G-Man yollamışlar.
Ne yapalım patron?
Ne kadar titan varsa hepsini yok edin. Gidin şimdi.
Saldırın mafya şibidi tuvaletler.
Bunlar da nereden çıktı? Aa, hepinizi geberteceğiz.
Saldırın titanlar. Oo, çok kalabalıklar. Roket saldırısı.
Aa, mafya şibidi tuvaletler, saldırın titanlara. Ee! Bu kale artık bizim.
Saldırın teyze adamlar. Mafya şibidi tuvaletler şimdi mezarı roketleyin.
Zaman dursun.
Bu ses titan saat adamın sesi.
Tam vaktinde geldin dostum. Burada neyin nesi kas katı kesildik? Aa!
Dayanacak gücüm kalmadı. Maalesef bu mezara doğru gelen roketleri aa, durduramayacağım. Aa!
Roket saldırısı!
Eee, uzak durun mafya şibidi tuvaletleri. Onların işi bitti.
Titan Mafya Şibidi Tuvalet benim adamlarımı aldı. Artık sen de burada olduğuna göre Titan Mafya Şibidi Tuvalet'e intikam alabiliriz dostum.
Gün intikam günü. Nerede bu mafya şibidi tuvaletler, nerede? Her yere baktım ama hiçbir yerde iz yok diyecektim. O ne be? Hayatımda ilk kez bu kadar büyük bir kare görüyorum. Ana, acaba içinde ne vardır ki? He? Yerde aradığım şeyi gökte buldum. Titan Mafya Şibidi Tuvalet. O ne be, hücrenin içinde başkaları da var.
Mafya Şibidi Tuvaletlerimi öldürdünüz değil mi o Titanları?
Şey patron, son damlamıza kadar savaştık, hatta öldürdük gibi olduk. Yani daha sonrasında şey oldu.
Ne oldu be, ne oldu, anlatsana.
Birdenbire zaman durdu. Titan sağ adam hepimizi yok etti.
Ama mezarı yok ettik yani mezar patladı uçtu. Siz ne diyorsunuz be? Ben sizi titanları öldüresiniz diye yolladım. Zaten mezarın içindeki ölü sizi kerizler. Hemen esirleri toplayın. Başka bir yere yerleşeceğiz.
Hiç bir yere kaçamayacaksınız.
Ayaklarımıza kara sular indi. Hiçbir yerde yok bunlar.
Bana bakın zombiler.
Ee?
Senin ne işin var Çimen, sen mafya bir tuvaletleri aramıyor muydun uçarak?
Buldum onları.
Neredeler?
Gökyüzüne bak.
Ee, güneş var diyecektim. Ha! O ne be?
Hayatımda ilk kez o kadar büyük bir kare gördüm.
Ben de öyle gördüm. İçinde Titan mafyası bir tuvalet ve adamları var.
Bunu Titanların bilmesi lazım. Çabuk git onları çağır.
Demek buldunuz Titan mafyası bir tuvaleti.
Saldıralım, neyi bekliyoruz?
Bir plan yapmamız gerekmez mi? Yani paldır puldur, yani bilmediğimiz bir yere saldırmak yenilgiye uğratır.
Küçük zombi haklı.
Önden zombileri yollayalım. Onlar bizim için kafalarını karıştırsın. Biz de arkadan saldıralım. Alın şu jetpack'i.
En azından bunu verdiğiniz iyi oldu. Sağ olun. Hadi oğlum beni takip et.
Onları sadece oyalayın. Gerisini biz halledeceğiz.
İyi be Titan G-Man, anladık. Şunlara bak.
Aa bak görüyor musun, Titan tam ortada.
Bunlar nereden çıktı? Tutun şunları.
Yalla baba bombaları.
Tamamdır, bayıltıcı bombalar devrede.
Zaman dursun. Aa, siz de nereden çıktınız? Bize bulaşmayacaktın Tri Cyborg gücü. Zaman yavaşlasın. Bu nasıl bir yavaşlık? Şimdi. Aa! Seni yok edeceğim. Beni kimse yenemez. Zaman hızlansın. Hepsini gebertin. Bu nasıl bir yaz böyle? Aa, sıkıştım. Mahvedeceğim seni. Titan teyze adamı sen mi öldürdün? Tabii ben öldürdüm ve sizi de öldüreceğim. Zaman dursun. Zaman atışı. Bu da ne? Beni bu, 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 bu basit numarayla yenemezsin.
Zaman devam etsin. Aa, hiçbir işe yaramadı.
Alın size mafya şimdi tuvaletler.
Bizi durduramazsınız. Hiç kimse Titan Mafya şimdi tuvalet durduramaz.
Hepinizi mahvedeceğim, nükleer bomba saldırısı.
Bizi yenemezsin mafya, teslim ol. Aa, şu nükleerleri biri durdursun.
Sizden intikamımı alacağım.
Titan Saat Adam zamanı durdursana.
Enerjim çok az kaldı. Son bir zaman durdurma yapabilirim. Aa, dur son. Son güç.
Güçlerimizi birleştirelim.
Zaman atışı.
Hayır.
Zaman devam etsin.
İşte bu kadar. Titan Mafya Şibidi Tuvaleti yendik.
Artık kimseye zarar veremeyecek.
Aa, ne oldu?
Aa, başım.
Kazandık mı? Evet zombiler. Titan Mafya Şibidi Tuvaleti yendik. Ee, burada ne olmuş böyle?
Bu gördüklerime inanamıyorum. Rahmetlinin mezarını patlatmışlar.
Zombiler mezarı geri kapatın. <laughs> Artık huzur içinde uyuyabilirsin. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.